Sokaklarında horozların cirit attığı, karınca yuvalarının mahallenin çocukları tarafından koruma altına alındığı, patlamış plastik topun hala saygın bir duruşa sahip olduğu ve oyunlara dahil edildiği, kaldırım kenarlarına oturulup günün özetinin çıkarıldığı mahallelerden biri burası. Daha kaç tane var bu mahallelerden bilinmez ama ben şanslıyım. Yaşadığım koca şehrin bir köşesinde sanki kendini bana saklamış naz avlusu burası. Nazımı köhne yıkık dökük avlusunda çeken, onaran, saran. Koskoca şehirde yaşayıp soba bacalarından çıkan kurumların gerçekliğine kaçmak. Bazen düşünüyorum, tepeden koca şehre selam veren o kısık sesli minik pencerelere misafir olmak mı, yoksa o pencerelerdeki öyküler mi bana huzur veriyor, bilmiyorum. Kördüğümün Kanatları. Mehtap Altan'ın kaleminden öyküler.